Merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda h sesini öğreneceğiz. Yeni sesimizi önce tanıyıp yazacağız. Sonrasında hece, kelime, cümle ve metin çalışmaları yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Çocuklar, kolumuzu, bacağımızı, vücudumuzun herhangi bir yerini bir yere vurduğumuzda, acı hissettiğimizde ah deriz. Ah. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Ah. Ah. Sesini öğreniyoruz çocuklar. Şimdi ise yeni sesimiz hangi kelimelerin içinde geçiyor? Onlara bakalım. Seslerine vurgu yaparak söyleyelim. Havuç, havuç. Havuç kelimesinin başında h sesi var. Hindi, hindi. Hindi kelimesinin başında h sesi var. Halı, halı. Halı kelimesinin başında h sesi var. Ahtapot, ahtapot. Ahtapot kelimesinin ortasında h sesi var. Lahana, lahana. Lahana kelimesinin ortasında h sesi var. Timsah, timsah. Timsah kelimesinin sonunda h sesi var. Külah, külah, külah. Külah kelimesinin sonunda h sesi var. Evet çocuklar, sesimizi tanıdığımıza göre artık yazma çalışmalarına geçebiliriz. İlk olarak küçük h harfiyle başlayalım. Çocuklar, küçük h harfini üst ve ortadaki aralığa yazıyoruz. Harfimizi iki harekette tamamlıyoruz. Şimdi işaret parmaklarımızı ekrana uzatalım ve animasyonu takip edelim. Birlikte yapalım. Hazır. 1, 2, 1, 2, 1, 2, tekrar 1, 2, 1, 2.
Evet, bu şekilde birkaç kez daha yazmaya devam edelim çocuklar. Sonrasında güzel yazı defterlerimize küçük H harfini 3 satır mutlaka yazalım ve her yazdıktan sonra H sesini çıkarmayı unutmayalım. Şimdi ise sırada büyük H harfi var. Büyük H harfini de üst ve ortadaki aralığa yazıyoruz çocuklar. Büyük H harfini 3 harekette tamamlıyoruz. Şimdi tekrar işaret parmaklarımızı ekrana uzatalım ve animasyonu takip edelim. Birlikte harfimizi tamamlayalım. Hazır. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Evet, büyük harfini de bu şekilde birkaç kez daha yapmaya devam edelim çocuklar. Sonrasında güzel yazı defterlerimize 3 satır büyük harfini yazalım ve her yazdıktan sonra sesini çıkarmayı unutmayalım. Böylelikle yeni harfimizi yazmayı öğrendiğimize göre hece, kelime ve cümle çalışmaları yapabiliriz. İlk olarak hece çalışmalarıyla başlayalım çocuklar. Ekrandaki heceleri önce yavaş bir şekilde okuyalım çocuklar. Eh, ah, ih, oh, uh, üh, öh, ıh, he, ha, hi, ho, hu, hü, hö, hı. Şimdi ise bu heceleri normal bir hızla okuyalım. Eh, ah, ih, oh, uh, üh, öh, ıh, he, ha, hi, ho, hu, hü, hö, hı.
Şimdi ise kelime çalışmaları yapalım çocuklar. İlk kelimemizle başlayalım. Ha, lı, halı, halı. Şu an altta ekranda halı yazıyor çocuklar. Halı kelimesini iyice öğrenmek için cümle içinde kullanalım. Ekrandaki cümlemizi önce yavaş bir şekilde okuyalım. Zeynep halı dokudu. Şimdi ise cümlemizi normal bir şekilde okuyalım. Zeynep halı dokudu. Başka bir kelimeyle devam edelim çocuklar. Hamur, hamur, hamur. Şu an altta ekranda hamur yazıyor çocuklar. Hamur kelimesini de cümle içinde kullanalım. Cümlemizi birlikte yavaş bir şekilde okuyalım. Pelin hamur açtı. Şimdi de cümlemizi normal bir hızla okuyalım. Pelin hamur açtı. Yeni bir kelimeyle devam edelim çocuklar. Hasta, hasta, hasta. Şu an altta ekranda hasta yazıyor çocuklar. Hasta kelimesini de cümle içinde kullanalım. Birlikte yavaş bir şekilde okuyalım. Alperen hasta oldu. Şimdi de normal bir hızla okuyalım. Alperen hasta oldu. Başka bir kelimeyle devam edelim çocuklar. Hediye, hediye, hediye. Şu an altta ekranda hediye yazıyor çocuklar. Hediye kelimesini de cümle içinde kullanalım. Önce yavaş bir şekilde okuyalım. İpek hediye aldı. Şimdi de cümlemizi normal bir hızla okuyalım. İpek hediye aldı. Başka kelimeler de öğrenelim çocuklar. Önce ekrandaki kelimelerimizi yavaş bir şekilde okuyalım. Sahil, Bahçe, sabah, halay. Şimdi de bu kelimeleri normal bir hızla okuyalım. Sahil, bahçe, sabah, halay. İçinde sesi geçen isimler de öğrenelim çocuklar. Önce bu isimleri yavaş bir şekilde okuyalım. Hale, Hasan, Hatice, Hakan. Şimdi de bu isimleri normal bir hızla okuyalım. Hale, Hasan, Hatice, Hakan. Evet çocuklar, böylece hece, kelime ve cümle çalışmalarını tamamlamış olduk. Videoyu durdurarak verdiğimiz hece, kelime ve cümleleri bol bol okuyalım. Sonrasında da güzel yazı defterlerimize özenli bir şekilde yazmayı unutmayalım. Şimdi ise sırada metin çalışmamız var. Çocuklar, metnimiz bu şekilde. Şimdi metnimizi birlikte yavaş bir şekilde okuyalım. Hasta, Hasan, hasta oldu. Babası onu hastaneye götürdü. Hekim Hasan'ı muayene etti. Hekim reçete yazdı. Hasan hapını düzenli içti. Hemen iyileşmeye başladı. Evet çocuklar, şimdi de metnimizi normal bir hızla okuyalım. Hasta. Hasan hasta oldu. Babası onu hastaneye götürdü. Hekim Hasan'ı muayene etti. Hekim reçete yazdı. Hasan hapını düzenli içti.
Hemen iyileşmeye başladı. Evet çocuklar, metnimiz bu şekildeydi. Sizler de videoyu durdurarak metnimizi bol bol okuyun. Sonrasında da güzel yazı defterlerinize özenli bir şekilde mutlaka yazın. Evet çocuklar, böylece videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Okuma yazma ile ilgili yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.